Hazreti Osman İbni Affan radıyallahu anh'ın Münacatül Kur'an duası. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah'ım, ey alemlerin Rabbi, ey Rahman, ey Rahim, ey din gününün, hesap gününün tek hakimi, ey arzı bir döşek, semayı da bir kubbe yapan ve semadan yağmur indirip onunla rızık olarak çeşitli mahsuller çıkaran, ey yeryüzünde bulunan her şeyi bizim için yaratıp sonra semaya istiva buyuran ve orayı yedi gök halinde sağlamca nizama koyan, ey her şeyi hakkıyla bilen, ey Hazreti Adem'e bütün isimleri öğreten ve onları meleklere arz eden, ey göklerde ve yerde ne varsa hepsi kendisine ait olan, bir şeyi yaratmak isteyince sadece ol diyen ve dedikleri hemen oluveren, ey çokça tevbe edenleri ve tevbe edip tertemiz olanları seven, ey hayatı kendinden ebedi hay olan, hay ve kendi kendine kaim olan kayyum, ey kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutan, ey kürsüsü gökleri ve yeri kaplayan, ey semaları ve arzı koruyup gözetmek kendisine ağır gelmeyen, ululuk ve azamet tahtının sultanı Ali ve Azim, ey Furkan'ı gerçeğin ta kendisi ve daha önce indirilen kitapları tasdik edici olarak indiren, ey gerek yerde gerekse gökte hiçbir şey kendisine gizli kalmayan, odur ki annelerinizin rahimlerinde size dilediği şekli verir. Ondan başka ilah yoktur. Eşi benzeri olmayan yegane galip ve her şeyi yerli yerinde vaaz eden aziz-i hakim odur. Mülk ve hakimiyetin sahibi Malikül Mülk de yalnız odur. Allah'ım sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden de çeker alırsın. Dilediğini aziz, dilediğini zelil kılarsın. Her türlü hayır yalnız senin elindedir. Sen elbette her şeye kadirsin. Geceyi gündüze katar, günü uzatır. Gündüzü de geceye katar, geceyi uzatırsın. Ölüden diri, diriden de ölü çıkarırsın. Ve dilediğin kimseye sayısız rızıklar ihsan edersin. Ey Adem ve Nuh nebileri ve Hazreti İbrahim'in ailesi ile İmran ailesini insanların içinden seçip onları üstün kılan. Ey dilediğini affeden ve dilediğini azap eden. Ey çokça bağışlayan ve bol bol merhamet eden. Ey ihsan sahiplerini seven. Ey en güzel mükafatlar nezdinde olan. Ey kullarına zerre kadar bile zulmetmeyen, dahası zerre kadar bile olsa kullarının iyiliklerini kat kat artıran ve onları yüce nezdinden büyük bir sürprizle mükafatlandıran. Ey semavat-ı arzda ne varsa hepsinin maliki, ey hiçbir şeye muhtaç olmayan ve herkesin hamdü senasının biricik merci olan gani mutlak.
Ey hikmetine uygun olarak dilediği şekilde hükmeden, ey kendilerine hakka teslim eden nebilerin, Yahudilerle ilgili meselelerde kendisiyle hükmettiği, içinde hidayet ve nur olan Tevrat'ı indiren, ey iki eli de açık olan ve dilediği şekilde infak eden, ey göklerin, yerin ve ikisi içinde bulunan her şeyin hakimi, ey her şeye gücü yeten, ey gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden, ey gizlimizi de açığımızı da, iyi ya da kötü ne işlediğimizi de bilen, ey gecede ve gündüzde barınan her şey kendisinin olan, ey her şeyi işiten semi ve her şeyi bilen alim, ey bilinmeyen nice hazinelerin ve görünmeyen gayb alemlerinin anahtarları nezdinde bulunan, onları kendisinden başka hiç kimse bilmeyen, kendisi karada ve denizde ne varsa hepsini bilen, ey kendisinin haber olmadan bir tek yaprak bile düşmeyen, ey yerin karanlıkları içindeki bir tek taneyi bile bilen, ey hesaba çekenlerin en süratlisi, ey sözü hak olan, sura üfleneceği günde hakimiyet kendisine ait olan, görünmeyen de, görünmeyeni de, görüneni de, olmuşu da olacağı da bilen, her şeyi yerli yerinde vaaz eden ve herkesten ve her şeyden haberdar olan Hakim-u Habir. Ey karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran, dinlenmemiz için geceyi, vakitlerimizi hesaplamak için de güneş ve ayı yaratan, ey bunları takdir eden Aziz-i Alim, ey göklerin kendisine erişemediği ilmi ise bütün gözleri ihata eden Latif-i Habir, ey merhameti geniş fakat azabı mücrimin toplumdan geri çevrilmeyen, ey merhameti geniş fakat azabı mücrim toplumdan geri çevrilmeyen, ey açığı ve gizlisiyle bütün fuhşiyatı, her türlü günahı ve haksız yere tecavüzde bulunmayı haram kılan, ey gökleri ve yeri altı zamanda yaratan ve sonra arşa istiva buyuran, ey yaratmak ve emretmek kendisine mahsus olan, ey şanı pek yüce olan, ey alemlerin Rabbi, ey dağa tecelli eder etmez onu un ufak ediveren, ey emirleriyle hakkı üstün kılan ve çirkin kuvvetini, ey emirleriyle hakkı üstün kılan ve şirkin kuvvetini yok ederek kafirlerin ardını kesen, ey kafirlerin tuzaklarını zayıflatan, ey müşriklerin ortak koştukları şirkten münezzeh olan, ey Resulüne kafirler Mekke'den çıkardıklarında ona yardım eden, Ey kullarına tevbe yollarını açan, onların tevbelerini ve sadakalarını kabul eden, Tevvab-ı Rahim, ey mümin kullarından canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın alan, ey Resulünü savaşa katılmayanlara izin verdiğinden ötürü affettiği gibi muhacirlerle ensarı da tevbeye muvaffak buyuran ve sonra onların bu tevbelerini kabul eden, ey arş-ı azimin kendisinden başka ilah olmayan yegane Rabbi, ey gökleri ve yeri altı vakitte yaratan, sonra arşa istiva buyuran ve bütün kainatı yerli yerince idare ve tedbir eden, ey izni olmadan hiç kimse yüce nezdinde şefaat edemeyen, ey güneşi bir ışık, ayı da bir nur yapan, yılların sayısını ve vakitlerinin hesabını bilebilmemiz için aya değişik menziller takdir eden, ey izzet ve azametin biricik sahibi, ey her şeyi işitip bilen Semi-u Alim, ey hükmeden ve hüküm verenlerin en hayırlısı olan, ey kullarının işlerinde gizlediklerini de açığa vurduklarını da pek iyi bilen, bütün sinelerin kökünü, künhünü dahi bilen, ey gökleri ve yeri altı vakitte yaratan ve daha önce arşı su üstünde olan, ey her şeyi koruyup gözeten, görüp kaydeden, ey her şeye her şeyden daha yakın olan karib, dua ve isteklere cevap veren mucib, ey halkı ısrarla zulmeden ülkeleri derdest edip cezaya çarptıran ve yakalaması pek şiddetli olan, ey göklerin ve yerin gaybını bilmek kendisine mahsus olan ve hükmetmesi için bütün işler sonunda sadece kendisine yönlendirilen, ey lütfunu dilediği kimselere eriştiren ve iyiliğe kilitlenmiş ehli ihsanın mükafatını asla zayi etmeyen, ey kafirler güruhu dışında hiç kimse Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez buyuran, ey azabı mücrim topluluklardan hiçbir surette geri çevrilemeyen, ey gökleri bizim de görüp durduğumuz gibi direksiz yükselten ve sonra da arşa istiva eden, işlerini hep bir tedbir çerçevesinde düzenleyen ve ayetlerini açıklayan, ey yeri yayıp döşeyen, onda sağlam dağlar yükseltip ırmaklar akıtan ve çeşit çeşit meyveler yaratan, ey her bir dişinin neye gebe olduğunu, karnında ne taşıdığını ve rahimlerin neyi eksiltip neyi arttırdığını bilen, ey katında her şey bir ölçü ile olan, ey hem gayb hem de şehadet alemini bilen ululardan ulu, kebir-i müteal, ey kullarına şimşeği göstererek hem korku hem ümit veren ve yağmur yüklü bulutlar oluşturan, ey gök gürültüsünün hamd ederek meleklerin de işlerindeki saygıdan dolayı kendisini tesbih ettikleri yüce zat.
Yıldırımlar gönderir, onlarla dilediğini çarparsın. Hal böyleyken kafirler yine de Allah hakkında birbirleriyle tartışıp dururlar. Halbuki onun cezası pek çetindir. Ey kalpler ancak zikriyle itminana erip oturaklaşan! Ey dilediği hükmü iptal edip dilediğini mahvu ispat eden ve Ümmül kitabı nezdinde tutan! Ey hükmeden ve hükmünü denetleyecek hiçbir merci bulunmayan! Ey hesabı çabuk gören! Ey gökleri ve yeri hikmet ile yaratan ve eğer dilerse sizi ortadan kaldırıp yepyeni bir nesil getirir. Bu Allah için hiç zor değildir. Allah'ın size verdiği nimetleri birer birer saymaya kalkarsanız mümkün değil. Onları toptan olarak bile sayamazsınız. Gerçekten insan zalim ve nankördür buyuran. Ya Rabbi, beni de neslimi de namazı hakkıyla ikame eden kullarından eyle. Rabbim ne olur duamı kabul buyur. Ey Rabbimiz, beni, anne babamı ve bütün müminleri hesap gününde affeyle. Ey semada burçta denilen türlü şekiller arz eden yıldız kümeleri yaratıp seyredenler için onları yıldızlarla süsleyen. Ey Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem bir ismi de Seb-i Mesani olan Fatiha suresini ve Yüce Kur'an'ı indiren. Ey melekleri yüce nezdinden bir vahiy ile kullarından dilediği kimselere gönderen. Ey göklerde ve yerdeki bütün canlılar ve melekler asla kibirlenmeden huzurunda secdeye varan. Yüceler yücesi, ey adaletli olmayı, ihsanla hareket etmeyi ve muhtaç oldukları şeyleri yakınlarına vermeyi kullarına emreden, onları hayasızlıktan, çirkin işlerden ve haddi aşıp tecavüz etmekten nehyeden, düşünüp tutalım diye bize öğüt veren, şüphesiz ki Allah takvaya sarılanlar ve ihsan şuuruyla iyiliği ve güzelliği takip edenlerle beraberdir. Ey bir gece bazı delillerini göstermek için kulu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığı Mescid-i Aksa'ya götüren, ey yedi kat sema, arz ve bunların içinde olan herkes kendisini tenzih eden ulular ulusu, ey nebilerinden bazısını bazısına üstün kılan ve Davud'a Aleyhisselam zeburu veren, ey Beni Adem'i şerefli kılan, insanlara karada ve denizde değişik nakil vasıtaları veren, onlara helal ve hoş rızıklar bahşeden ve yine onları yarattıklarının birçoğuna üstün kılan, ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kıyamet gününde makamı Mahmud'a eriştirecek olan, ey Kur'an-ı Kerim'i mümin kullarına şifa ve rahmet olarak indiren, ey çocuk edinmekten münezzeh olan, hakimiyetinde ortağı bulunmayan, asla acize düşmeyen, hiçbir zaman hiçbir ihtiyacı bulunmayan kullarına tekbir getirerek ve kullarına tekbir getirerek yüce zatının büyüklüğünü ilan etmelerini emreden, ey kulu Muhammed'e aleyhissalatü vesselam kitabı indiren ve o kitapta hiçbir çelişkiye yol vermeyen, ey kendi hükmüne hiç kimseyi ortak etmeyen, ey Zülkarneyn'i geniş imkanlar bahşeden ve ihtiyaç duyduğu her konuda onun için sebep ve vasıtalar ihsan buyuran, ey ruhunu Hazreti Meryem'e gönderen ve ruhu ona kusursuz mükemmel bir insan şeklinde görünüveren, ey Hazreti Musa'ya Tur'un sağ tarafından seslenen ve vasıtasız hususi konuşmak için onu huzura yaklaştıran, ey İdris'i aleyhisselam üstün bir makama yükselten, ey arzı ve yüksek gökleri yaratan, ey arşa istiva buyuran Rahman, ey göklerde, yerde, ikisi arasında ve yerin altında ne varsa hepsi sadece kendisine ait olan, ey gizliyi de gizlinin gizlisini de bilen, ey kıyamet gününde Rahman'ın azametinden dolayı bütün sesler kısılmıştır, artık fısıltıdan başka bir şey işitilmez buyuran, ey gökte ve yerde söylenen her sözü bilen Semi'u Alim, ey semavatu arzda kim varsa hepsi kendisinin mülkü olan, ey yüce nezdindeki melekler kibirlenmeden ve yorulmadan kendisini ibadet eden, gece gündüz ara vermeden yüce zatını tesbihte bulunan ulular ulusu, ey geceyi, gündüzü ve her biri bir yörüngede yüzüp duran güneş ve ayı yaratan, ey kıyamet gününde hiçbir kimsenin zerre kadar haksızlığa uğrayamayacağı dosdoğru ve hassas teraziler vaz eden, ey İbrahim Nebi'ye Beytullah'ın yerini hazırlayan, sakın bana hiçbir şeyi ortak koşma ve beytimi de tavaf edenler, kıyamda duranlar, rükû ve secdeye varanlar için tertemiz tut. İnsanları da hacca davet et, yürüyerek sana gelsinler diye buyuran, ey gökten indirdiği yağmur ile yeryüzünü yemyeşil hale getiriveren, Allah latif-u habirdir. En ince noktalara kadar ihtiyaçları görüp gözetir ve her şeyden, herkesten haberdardır. O ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Hasbunallahu ve ni'mel vekil.